Merhaba arkadaşlar, ben Doktor İlker Bike. Kanalım Doktor İlker Bike ve Bisiklet Dünyası'na hoş geldiniz. Elektrikli bisikletlere olan ilgi bu aralar oldukça fazla. Neden? Havalar biraz yavaş yavaş ısınmaya başladı. E, kışın bayağı bir kilo aldık. Şimdi onu vermeyi düşünen birçok insan var. Bir de tabii ki işte benzin ve mazot fiyatlarına gelen anormal zamlar, işte on yedi liraları geçti, ulaştı, belki yirmiye doğru gidecek. Her gittiğimiz kilometrede cebimizden kaç lira çıktı diye düşünmeye başladık. Ve acaba işte işe bisikletle gitsek veya yakın mesafelerde bisiklet kullansak, araba çıkarmasak, e çok da yorulmasak bu yaştan sonra yokuşları nasıl tırmanacağım diye düşünenler elektrikli bisikletlere olan ilgiyi arttırıyorlar. Ben bunu e, videolarımın izlenirliğinin artmasından da anlıyorum. Ekim, Kasım, Aralık aylarında öyle çok izlenmiyordu. Ne zaman ki işte böyle havalar ısınmaya başladı, ekonomi de biraz bozuldu. Ondan sonra bu elektrikli bisikletlere ilgi arttı. Ancak artmasıyla beraber de karşılaşanlar şöyle sorunlarla yüz yüze geldiler. Bisiklet fiyatları da hemen hemen iki katına çıkmıştı. Geçen yıl Haziran'daki fiyatlarla şu anki fiyatların arasında en az yüzde seksen fark var. Ben her yıl takip ettiğim için hiçbir zaman bu kadar, bu yıl olduğu kadar bir e, zam, bir artış olmamıştı maalesef. Sizlerin de bileceği gibi e, bu zamların birçok nedeni var. Ancak benim videomun nedeni bu zamların nedenlerine e, değinmek değil. Ben bugün sizlere e, elektrikli bisiklete geçişte pratik bir yöntem olan, daha evvelden de uzun bir videosunu çektiğim iki yüz elli wattlık Alba'nın ön jant motorunu tanıtacağım. Bir de aynı zamanda bu elektrikli bisiklet kullananların, e, özel işte özellikle kit taktıranların, bataryasını da suluk kafesine taktıranların yaşadığı bir sorun var. E, suluklarını taşıyamıyorlar arkadaşlar, mataralarını taşıyamıyorlar yanlarında. O mataralar için de sizlere e, birkaç çözüm önerisinde bulunacağım. Bugünkü videomun nedeni kısaca bunlar. Şu an Gazioğlu köyünden D yüz karayoluna çıkan iç yoldayız. Güzel bir beton asfaltı var buranın. Az önce durup video çekmeye çalıştığım yerde gene beş tane çoban köpeği saldırısına uğradım. Ee, onun için süre süre buraya kadar geldim. Nerede dursam peşimden geldiler. En son buraya kadar da artık gelmediler. Bu köpeklerin beni kovalaması halen devam ediyor. Yaklaşık iki aydır kargaları beslememe rağmen dedim herhalde bu hayvanlarla, bu canlarla aram düzelir. Öğlenleri özellikle artan yemekleri ve ekmekleri cam kenarlarına koyarak kargaları yemliyordum ama gene bugünkü köpeklerin hal ve hareketlerinden pek de düzelmediği belli oldu. Arkadaşlar bisikletimiz Bisa'nın sekiz bin yüz serisi elli iki kadrolu bir bisikleti. üç çarpı yedi yirmi bir vitesli bir bisiklet. Ben bunu ön jant motorunu e, tanımak ve e, arka jant motorundan ne gibi farkları var onu öğrenmek için Denemek için edindim. Kullandıkça da işin açıkçası arka jant motorundan da çok bir farkı olmadığını gördüm. Bu ön jant motorlarının takılma, uygulama pratikliği var arkadaşlar. Bu aslında sizin sadece başında yapacağınız bir işlem. Yani bu pratikliği siz takacakken hissedeceksiniz, ilk kez hissedeceksiniz. Bunu arkaya takan bir arkadaşınız varsa veya kendinize takabiliyorsanız arka jant motorunu da tercih edebilirsiniz. Bence birbirlerine çok bir üstünlükleri yok benim hissedebildiğim kadarıyla. Bu iki yüz elli wattlık bir motor. otuz iki Newton metre tork üretiyor. Gördüğünüz gibi ne ayna kola ne arka aktarıcıya herhangi bir müdahalesi olmuyor mantıken yani. Bir ruble sökmeniz gerekmiyor. O rubleyi tekrardan sizin gelecek işte e, motorlu janta takmanız gerekmiyor. Bunlar hani bilmeyen için ekstra hem malzeme gerekir, alet edevat gerekir, hem de bir tecrübe gerektiren şeyler. Ha derseniz ki benim tanıdık bisikletçim var, o yapacak. O zaman tabii ki bir zorlukla karşılaşmadan onları da monte edebilirsiniz. Çekişte bir sorunla karşılaşmıyorum arkadaşlar. Ee, biraz diğer motorlara göre daha sesli bir motor. Yani ben bunun sesini biraz duyuyorum yol boyunca. Biraz e, enerji tüketirken özellikle yokuşlarda sesi kulağınıza gelmeye başlıyor ama rahatsız edici bir şey değil. Yani millet motosiklet kullanıyor, ne seslerle kullanıyor. Bunu çıkardığı ses çok da öyle aman aman bir ses değil. Bazı arkadaşlar yorumlar kısmına yazıyor çok fazla kablo var diye. Bunu mecburen firmalar böyle gönderiyor. Hani bataryasını bazısı arkaya takıyor, bazısı suluk kafesi kısmına takıyor. İşte monitöre ulaşacak mı? Değişik değişik bisikletler var. Onun için mecburen kablo payı bırakmak zorunda kalıyorlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kırmızı e, soket açık. Bunun ucunu bantla kapatacağım, yapıştıracağım ben. Hani yağmur gelir, bir şey gelir. Kullanmıyorum ıslak havada ama gene de kapatmakta fayda var. Bu arkadaşlar şuraya takacağınız bir ön far için. Ön fara da bunu verdiğiniz zaman ön farınız da artık bataryadan e, dolabiliyor. Bu da Alba'da var. yüz doksan lira civarında bir fiyatı var. O da alınıp aslında buraya monte edildiği zaman ekstradan e, bir ön far takmanıza gerek kalmaz. Ben ayrıca buna hani bir deneyeyim diye, bir fark olacak mı diye E, fren sensörü de taktım arkadaşlar. Fren sensörü. Fren sensörlerini burayı tutmak için biraz çirkin oldu ama elektrik bantı kullandım. Ha, bu fren sensörü çok şart değil. Bu sökülebilir. Fren sensörleri geliyor. Gördüğünüz gibi burada soketlerine bağlanıyor. Sağ ve sol olmak üzere bağlanıyorlar bunlar da. Çok bir faydası oldu mu? iki yüz elli wattlık motor için çok da faydası olmadı. yedi yüz elli wattlar için veya beş yüz watt ve üzeri motorlar için faydası olabilirdi fren sensörlerinin ama çok da faydası olmadı. Bunu eğer siz şöyle ki vites kolunuzla fren kolunuz benimki gibi birleşik değilse, yani vites kolunuz ayrı bir kolsa, siz E, bunu Alba'ya belirtip fren sensörlü bir fren kolu talep edebilirsiniz siparişinizi verirken. Vites kolunuz da ayrı olacağı için sorun olmaz. Benim birleşik olduğu için ben mecburen hidrolik disk frenlerde uygulanabilen fren sensörlerinden aldım. Yani şu bantla örttüğüm yerde iki tane mıknatıs var. Bu da fren sensörü. Böyle yaptığım zaman mıknatıslar fren sensöründen uzaklaşıyor ve fren sensörünün çalıştığı belli oluyor arkadaşlar. Bakın şu içeride küçük iki tane mıknatıs var. Küçük iki tane mıknatıs var. Fren sensörünün çalışma mantığı o. Bendeki şu an aslında hidrolik disk frenler için olan bir fren sensörü. Bu tarafına geldiğimizde gördüğünüz gibi sağda e, aslında diğer bisikletlerde olana göre biraz daha kaliteli bir e, el gazımız var. Bu haricen takıyorsunuz arkadaşlar bunu. Bunu ayrı geliyor bunlar. Siz L G'yi çıkartıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Ondan sonra tekrar L G'nizi takıyorsunuz. Bu hani size gelen hazır aldığınız bisikletlerde de, Alba Explorer'larda da veya Alba Fold ikilerde de ayrıca gelen bir şey. Her zaman için sizin bu L G'yi söküp bunu takmanız gerekiyor. Ancak bunun fiyatı mesela pakete dahil. Şimdi bunların fiyatları yaklaşık sekiz bin liralar gibi. Ben fiyat vermek çok istemiyorum çünkü sürekli artıyor, değişiyor ama şu an işte yirmi altı Şubat bunun fiyatı sekiz bin lira gibi. Neden? Çünkü bir monitörü var. Bunun monitörsüz olanını da satın alabilirsiniz. Bu monitör yaklaşık beş yüz lira civarında, dört yüz elli beş yüz lira civarında bir maliyet gerekiyor bunun için. Bu monitörden arkadaşlar görebildiğiniz işte maksimum hızınız, ortalama hızınız, şu anki turun mesela elli kilometre civarında olmuş. Toplam kullanılan odosu yani doksan dokuz kilometre, yüz kilometre kadar binilmiş. Çok binmedim dediğim gibi, ben sadece bunu denemek için satın aldığım, oluşturduğum bir bisiklet. on altı amperlik bir bataryamız var arkadaşlar. Şurada gözüküyor mu acaba? Size göstereyim. on altı amperlik bir bataryamız var. Bundan da yaklaşık ben seksen doksan kilometrelik bir menzil bekliyorum işin açıkçası. O civarlarda yetmiş yüz arası bir menzil yapabilir. yetmiş doksan arası yapılabilir. Bu tabii ki sizin ağırlığınıza, rüzgarın durumuna, yokuş durumuna göre bağlı olarak değişecek bir menzildir. Şu ileride gördüğünüz arkadaşlar Marmara Adası. Marmara Denizi tabii ki. Gördüğünüz gibi biraz sisler altında. Şu tarafta e, Ganos Dağları, Uçmakdere manzarası var. Tabii hiçbir şey arkadaşlar gözün gördüğü kadar güzel görmüyor. Hiçbir kamera gözün gördüğü kadar güzel, derinlikli, e, hissiyatlı bir görüntü veremiyor. Ama eğer videoda da görebildiğiniz kadar belki büyük ekranda seyrederseniz canlı olabilir. Burada gördüğünüz gibi hobi bahçeleri var. Burada insanlar kendi küçük tarlalarını ekiyorlar.
Yavaş yavaş doğa uyanıyor. İşte Cemre havaya düşüyor, değil mi? Suya, toprağa böyle gidiyor. Arkadaşlar benim videolarım doğaçlama videolar olduğu zaman için her zaman e, o hafta düşündüğüm şeyleri videomda söyleyemeyebiliyorum, unutmuş olabiliyorum. Ancak videoların alt kısmında da yorumlar bölümü inanın bir forum gibi işliyor. Ben de çok şey öğreniyorum. Soran arkadaşlar da bir şeyler öğreniyorlar eminim. Orada e, bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Onun için aklınıza takılan sorular olursa siz gene yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve diğer videoların da yorumlar kısmına bakın. Örneğin daha evvelden iki yüz elli yedi yüz elli watt arasındaki farklar nelerdir falan derken o videoda e, pedal sensörünün olmadığını ön motorlarda söylemiştim. Şimdi ne kadar videolarımda düzeltsem de bunu hep o videonun altına öyle bir yorum geliyor. Oysa ki o videonun altında bununla ilgili de e, konuşulmuş, yorumlar yapılmış daha evvelden. Arkadaşlar hep söylüyorum. E, artı ile eksi tuşuna beraber bastığınız zaman da burada bir ekran açılıyor. Orada da Display Settings'e girdiğiniz zaman bir şifre girmeniz gerekiyor. Bunun şifresi bin beş yüz on beş. Artı eksi tuşlarıyla oynayarak yapıyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi burada lastik çapınızı ve son hızınızı seçiyorsunuz. Bakın bu kırk kilometre hıza kadar çıkabiliyor bu monitörde. Benimki de şu an kırk kilometreye yaklaşık otuz sekiz kilometreye kadar pedal desteği veriyor. Bunları her videomda söylerim ben. Shimano'ların, S-Steps'lerin çalışma mantığından farklı bunlar. beş seviye oluyorlar bunlar. Ama bunu hıza göre destek veriyor. Yani beşinci seviyede kırk kilometreye destek, dörtte mesela otuz otuz ikiye kadar, üçte yirmi beşe kadar, ikide yirmiye on beşe kadar, birde on iki kilometreye kadar destek veriyor. Siz son hızınızı arttırdığınız zaman veya azalttığınız zaman bu hız limitleri de buna göre değişiyor. Bir de size pedal sensörü deyip duruyorum. Pedal sensörü nedir onu da göstereyim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz iki parçalı bir plastik bu. Bunu takması çok kolay. Ortadan ayrılıyor. Tak diye oturtuyorsunuz birbirine. Onun için herhangi bir ayna kol sökme aparatınıza falan gerek olmuyor. Şu sensörü gördüğü zaman bu sizin hızınıza göre destek veriyor. Hızınıza göre destek verirken de motordan da kaç watt harcadığınız, elektrikten de ne kadar watt tükettiğinizi de görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda bu anahtarlı bir batarya. Giderken bunu evinize, yanınıza alıp çıkartma imkanınız da oluyor. Ee, bunu takarken arkadaşlar suluk kafesine takıyorsunuz ama suluk kafesinizin alt vida e, deliğiyle bu boruların altta birleşme yeri arasındaki mesafenin en, üç, en az yirmi üç santim olmasına lütfen dikkat edin. Daha önceden ölçün. Eğer takamazsanız benim gibi böyle cırtlar kullanarak onun e, oturacağı yeri takmanız gerekiyor. Bataryanın oturacağı yeri.
Arkadaşlar şimdi de gelelim elektrikli bisikletçinin bir sorununa, daha bulmuş olduğum bir çözüm yoluna. Şimdi suluk taşımak özellikle yaz aylarında çok önemli, matara taşımak. Bunun için de bu elektrikli bisikletlerde batarya yeri kullanıldığı için çözüm bulmak zor oluyor. Daha önceki videolarımda sele altına takılan bir çantaya yerleştirebileceğimiz e, matarayı göstermiştim. Onun matara yeri vardı. Bunda da şimdi bir üçgen çanta, kadro çanta var. Bisikletin üzerinde demin de gördünüz, şimdi de göstereceğim. Onun bir e, suluk bölümü var. Ona yerleştirdim. Gayet de yol içerisinde memnun kaldım. Şimdi onu göstereyim size. Arkadaşlar U R Z marka bir çanta. Ukrayna, Rusya, Zonguldak. U R Z. Trendyol'dan satın aldım. elli liralık bir maliyeti var. Suluk buraya rahatça oturuyor gördüğünüz gibi. Yolda da bir düşme çıkma olmuyor. Bunu sıkmanız için de zaten içerisinde isterseniz şöyle bir ayar ipi var. Ama ben onu kullanmadım. Öyle oynamadı yerinden. Çok da öyle e, takırtılı bir yolda değildim. Ayrıca bunun e, sele altı çantada almanıza gerek kalmıyor bu kadro tipi çantayı kullandığınız için. Bunun içine de alet edevatınızı koyabiliyorsunuz. Örneğin ne koyabilirsiniz? İşte bir pompa koyabilirsiniz, bir iç lastik koyabilirsiniz, bir levye koyabilirsiniz, anahtarlarınızı koyabilirsiniz, cüzdanınızı koyabilirsiniz. Bunları taşıyabilirsiniz. E bunlar yoksa ne yapıyorsunuz? İşte üzerinizdeki kıyafetin arka cebi varsa o arka cebe koymaya çalışıyorsunuz. Bunları o da bayağı bir şişkinlik yapıyor. Çok da güzel durmuyor eğilirken de bisiklet sürerken de. Şimdi başka çözüm neler bulabiliriz derseniz arkadaşlar, şunu göstereyim size. Bu da hani e, kahveler falan içiliyor ya sıcak tutmak için. Mak diyorlar, muk diye yazılıyor. O makları tutmak için gidona takılabilen bir aparat arkadaşlar. Veya termos da takılabilir buna. Alt tarafı gittikçe hani incelen termoslardan olabilir. Şuraya takıyorsunuz. Güzelce durabiliyor. Böyle keyifçi abilerimiz vardır illa beni seyredenlerden. Kardeşlerimiz, ablalarımız da olabilir tabii ki. Bir mola vereyim de bir sıcak kahve içeyim falan diyenler bunu bisikletin gidonuna takıp e, taşıyabilirler kahvelerini. Kahve içmeyeceklerse de sularını bununla beraber taşıyabilirler. Bunun için ayrıca gördüğünüz gibi bir e, suluk kafesi, matara kafesi falan satın almanıza gerek kalmıyor. Daha bitmedi arkadaşlar. Yanımda bir de şunu getirdim. Bu parça da Decathlon'da satılan bir aparat. Bu da matara kafesi adaptörü diye geçiyor arkadaşlar. Matara kafesi adaptörü diye geçiyor. Bunu isterseniz buraya takabilirsiniz. İsterseniz e, biraz zorlayarak şöyle kadronun üzerine takabilirsiniz ama çok önermem. İsterseniz şuralara bir yerlere takarsınız ama e, bu bataryalar büyük olduğu için gene de suluk kafesi yerleştirmenize izin vermeyebilir. İşte buradaki sele borunuz biraz büyükse, uzunsa, büyük değil de uzunsa ona takabilirsiniz. Üzerindeki şu deliklere de E, matara kafesinizi vidalamanız gerekiyor. Kolay, zor bir iş değil. Ondan sonra matara kafesinizi de vidaladıktan sonra suluğunuzu takarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Decathlon'da e, gene bir bez çanta var. Suluğa takılabiliyor, e, gidona takılabiliyor. Gene suluğunu da içine koyabiliyorsunuz onun. Öyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Gene Decathlon'da görmüş olduğum bir adaptör tarzı, e, plastik bir adaptör. Onu da kullandım. Gergili plastik, e, böyle vidalamanıza gerek kalmıyor. Onu da takabiliyorsunuz. Eğer kalmışsa o ürünü de kullanabilirsiniz. Yani bir suluk taşımanız illa gerekiyor. Yol üzerinde çok yakınlarda mola vereceğiniz yer yoksa, köy yollarına giriyorsanız bir mola vermeniz e, gerektiğinde, bir su ihtiyacınız olduğunda suluk kafesinizin, e, suluğunuzun yanınızda olması her zaman için iyi olacaktır. Arkadaşlar özellikle çok fazla bütçesi olmayan kardeşlerimiz iki yüz elli wattlık motoru yetersiz görmesinler. iki yüz elli wattlık motorda gayet iş gören bir motor. İlla yedi yüz elli, bin veya beş yüzlük motorlar almanız şart değil. Kolay takılım montaj açısından da ön hub motor düşünülebilir. Şimdi siz ee, illa en iyisi, en güzeli olsun derseniz hayatınızdaki her şeye bunu yansıtmanız gerekiyor. Ancak buna herkesin gücü yetmiyor. Yani bu kolay bir şey değil. Onun için aslında belki de gücümüzün yettiğiyle e, yetinmek, onunla mutlu olmak en iyisi. Bana en çok gelen sorular neler derseniz e, şu, hani bunlar el gazıyla kaç kilometre hız yapıyor? Arkadaşlar bunlar bir motosiklet değil, bir bisiklet aslında. Bisiklet olduğu için sizin de pedal çevirmeniz gerekiyor. Biraz da sportif faaliyette bulunmanız gerekiyor. Hani herkes istiyor ki ben yokuşta hiç pedal çevirmeyeyim, hiç nefesim artmasın, kalbim çarpmasın, yukarıya rahatça tırmanayım. O zaman arkadaşlar elektrikli motosikletlerden alacaksınız. O pedalları çevrilmeyenlerden. Onların da fiyatları hemen hemen bunlar gibi zaten. Çok da fark yok. Onlardan alıp üzerine oturup rahatça işinize gideceksiniz. Bunlar da illa bir e, pedal çevirmek gerekiyor. Şu pedal sensörünü söylerken de arkadaşlar bu ayna kol göbeğinizin hollow top, hollow tech tip mi yoksa işte bu eski tip kare göbeklerden mi olup olmadığını da söyleyin. Ona göre pedal sensörü gönderiyorlar size. Mesela bazı arkadaşlar el gazıyla kaç kilometre gidebilirim diyorlar yaklaşık bir yıldan beri. Ben el gazıyla öyle bir deneyim, bir test yapmadım. Yokuşlarda inanın öyle çok hızlı çıkmıyor el gazıyla. yedi yüz elli wattlık, bin wattlık motorlar biraz daha hızlı çıkıyorlar yokuşlarda. Bunlar o kadar hızlı çıkmıyor. Biraz pedal çevirmeniz gerekiyor. Ki bu bisiklet arkadaşlar düz yolda kırk kilometre hıza kadar destek verebiliyor. Bir iki yüz elli wattlık motor için bu çok iyi bir destek seviyesi inanın. Yani, e, sizin gideceğiniz süreyi eğer bir yere yetişmek istiyorsanız neredeyse E, bir buçuk katı da kısaltacaktır diğer bisikletler yirmi beş kilometreye kadar destek verirken. Bir yandan da spor yapacaksınız. Bir de şu bataryanın durumunu unutmayın arkadaşlar. Bataryadan ne kadar yerseniz menziliniz azalıyor. Hani hep el gazıyla gideyim, pedal çevirmeyeyim, yükleneyim bisikletin motoruna derseniz, e, çok fazla menziliniz olmayacaktır. Bu sefer de çıkacağınız, e, turlar daha tatsız, daha kısa turlar olacaktır. Mesela geçen yıl böyle bir kite sahip olma fiyatı dört bin beş yüz beş bin liralar civarındaydı. Şimdi geldi sekiz bin liralara. Daha düşük bataryalısını tercih ederseniz yedi bin liralara, altı bin beş yüz liralara da çıkartabilirsiniz. Daha düşük kapasiteli batarya satın alırsanız. Onun için çok düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. Daha iyisi olsun, daha üstü olsun dersek işte hayatta bir yandan geçiyor. Böyle mala işte, e, çok tamah etmemek lazım. Elimizdekiyle yetinmek lazım. Bunları tabii bir elektrikli bisiklet deneyicisi olarak benim söylemem biraz tuhaf kaçıyor. Aslında ben de çok memnun değilim sürekli böyle elektrikli bisikletler alıp işte tanıtıp satıp sonra tekrardan alıp yapmaktan. Yani benim de, e, hayata geliş amacım bu olmamalı. Sürekli bir, e, maddi değeri olan bir şeyi tanıtmak olmamalı ama hobi olarak böyle bir yola girdik. Belki de çok uzun sürmeyecek. Ee, ama ben mesela şu bisikletle, şu elimde gördüğünüz Bisan'ın işte yirmi bir vitesli bisikletiyle de işte iki üç yıl aslında idare edebilirim. Gayet yeterli bir bisiklet. Bunun üstüne de bir şey gerekmez. Aslında benim bu bisikletlere, elektrikli bisikletlere harcadığım, e, paralar şu arkada gördüğünüz işte tarlalardan bir dönüm almaya yetmiyor maalesef. Hani aslında oradan bir dönüm tarla at-, alıp işte üzerine bu katlanan şezlong sandalyelerden de koyup oturup etrafı da dinleyebilirdim. Ama işte böyle bisikletlerle uğraşıyoruz. Biraz daha farklı tarla bölgelerinde gezmiş oluyoruz. Hani bir dönüme bağlı kalmıyoruz da, ee, biraz daha böyle otuz kilometre kare, kırk kilometre karelik bir alan içerisinde gezip duruyorum. Arkadaşlar bunu da yorumlar kısmından bir arkadaşımız bedi-, e, ta-, gördü de yazdı. Ben de öyle farkına vardım. Bu herhalde arkadaşlar diskli frenler için uyumlu olan jantlardan. Dedi ki fren yüzeyinin senin daha başka olmalıydı. İşte metalik alüminyum, biraz da herhalde tırtıklı bir yüzeyi olmalıydı. Seninkisi düz siyah, seninkisi büyük ihtimalle, e, disk frenler için gelmiş bir jant dedi. E, fren tutmasında arkadaşlar papuç buraya oturduğu için herhangi bir sorun yaşamadım. Ancak sizler gene firmayla görüşürken, e, V fren için veya olmadı, e, diskli frenler için kullanacağınızı söylersiniz. Ben bunu daha evvelden bilmiyordum. Burada altı vidalı, e, disk yerleştirme yerleri var. Ben hepsinde o var diye sanıyordum. Belki de hepsinde de var ama bu fren yüzeyi durumu hakkında ben de kararsızım. Bunu da bir firmayla görüşmeniz gerekebilir.
Sağ olun buraya kadar videomu izlediğiniz, beni dinlediğiniz, benimle bu dakikaları paylaştığınız için. İleride yol videolarım da gelecek. Ben de sizleri çok özledim. Hep beraber inşallah yollara çıkacağız. Güzel bir bahar ve yaz sezonu, bir bisiklet sezonu yaşayacağız. Şimdiden sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güleyin.